Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün otuz Nisan iki bin yirmi bir Cuma günü. Evet, evimden çekime başladım. BİM'i ve A yüz biri görüyorsunuz arkadaşlar. Evimin BİM'e ve A yüz bire çok yakın olduğunu sizlere göstermek için çekimi evden başlatıyorum. Hem evimin ihtiyaçlarını alacağım hem de bugünün aktüel ürünlerini sizlere göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar özellikle çekimi evimden başlatarak yapıyorum ki hani sokağa çıkma kısıtlamasını aşmadım. Evime yaklaşık bir dakikalık yürüme mesafesindeki BİM'e hem evimin ihtiyaçlarını almak için hem de bugün gelecek olan aktüel ürünleri göstermek için evet BİM'e geldim. Evet, içeri giriyorum. Öncelikle saksı çeşitlerini ve çiçek çeşitlerini sizlere göstereceğim. Evet, üç boyutlu saksıları görüyorsunuz. Bunlar farklı farklı boylarda geldiler. Evet, kelebek desenleri var. Bu kelebek desenlerini kendiniz yukarıya doğru açığa çıkarabiliyorsunuz. İki bölmeli bunlar arkadaşlar. Bir alt bölmesi var, bir de bu şekilde. Yani ikisini ayırarak da kullanabilirsiniz ya da iç içe kullanabilirsiniz. Bakın bir de küçük boyu var bunun. Bir de bir boyu, ara boyu var. Üç boy olarak bunlar geldi. En küçük boyu bu şekilde. Uzun balkon saksılarını görüyorsunuz. Evet, bu şekilde. İki boy bunlar. Bu elimdeki küçük boy. Az önceki de büyük boydu. Bunlar da iki bölmeli. Gördüğünüz gibi. Bu küçük boyu on dört doksan, büyük boyu biraz daha pahalı. Evet, çiçekleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar dün gelmişti. Gördüğünüz gibi yeni yine cam güzeli ve kalanşo canım annem yazıyor. Anneler günü için erken gelen çiçeklerden bunlar. Bunlar aktüel ürün olarak gelmediler. Sizin bulunduğunuz yere gelmiş de olabilir, gelecek de olabilir. Kalanşo'yu sormuş. Evet, kalanşo dört doksan beş arkadaşlar. Ben mi yanlış diye baktım. Evet, gelen ürünler arasında ayakkabıları görüyorsunuz. Erkek ayakkabıları, çocuk ayakkabıları, terlikleri. Anne yanı bebek yatağı görüyorsunuz. Bu da elli dokuz T L doksan kuruş. Alt açma bebek seti görüyorsunuz. on dokuz T L doksan kuruş. Evet, bu grup bebeklerle ilgili bebek ürünlerini şu anda görüyorsunuz. Şöyle ben yavaş yavaş geçiyorum buraları. Yastıklar, bebek battaniyeleri, oyuncaklı bebek battaniyesi. Bu da otuz iki T L doksan kuruşa. Katlanabilir badye arkadaşlar. Evet, metal tepsi bugünün ürünlerinden dokuz T L doksan kuruşa. Evet, tahta kaşıkları görüyorsunuz çeşit çeşit.
Mikser mutfak seti, bu ise bin yüz elli T L. Evet, bu da buzluğa koyacağınız silikon buzluk arkadaşlar. Silikon buz kapaklı buzluk. Farklı farklı saklama kabları da bugünün gelen ürünleri arasında. Evet, ayakkabılar yüksek tabanlı spor ayakkabı bayanlar için kırk dokuz T L. Geleneksel ev terlikleri on iki T L ve erkek terliği yirmi iki T L doksan kuruş arkadaşlar. Evet ve çocuklar için ayakkabılar. Mangal ızgara doksan dokuz T L doksan kuruş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, kapaklı kavurma sacı. Bu benim dikkatimi çekti. Çok hoş, çok güzel görünüyor. Evet, yine tekli tencereler kırk dokuz T L doksan kuruştan satışa sunuluyorlar. Cam ürünlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bölmeli cam, kapaklı camlar. Yine mutfakta kullanabileceğiniz ürünlerden. Bardak çeşitleri geldi. İthal su bardağı desenli. Hem büyük boy hem küçük boy bu şekilde arkadaşlar desenli. Bunların bardakları da geldi. Evet, pijama takımları da gelen ürünler arasında. Kadınlar için tayt geldi. Havlular, baskılı havlular. Böyle çok hoş, çok güzel desenleri görünüyor. Dertsiz masa örtüsü. Ve piknik örtüsü arkadaşlar. Bu da çok güzel. Sanki çanta gibi görünüyor. Şöyle ama açıyorsunuz ve toplayabiliyorsunuz rahatlıkla. Bu hafta özellikle piknik malzemeleri çok geldi. Yine sofra bezleri de bulabileceğiniz ürünler arasında. Evet, mini sırt çantası on dokuz T L doksan kuruşa. Termo çanta hem yuvarlak silindir boyu bu sekiz litrelik on dokuz T L hem de dört litrelik dikdörtgen biçiminde olanı geldi. Mutfak önlüğü gelen ürünler arasında. Geleneksel desenli minderlerde gelen ürünler arasında. Evet, piknik çantasını görüyorsunuz. Buna biraz daha dikkatli bakmak istiyorum.
Ve çocuk ürünlerini görüyorsunuz. Farklı farklı erkek çocuklarına ve kız çocuklarına yönelik. Origami seti. Ben bunu da çok beğendim arkadaşlar. Nasıl yapılacağı ile ilgili bir tane kitap var. Dikkatini çekenler bakabilir. Cam setleri görüyorsunuz. Borcamlar, yine bardaklar, bardak takımları gelen ürünler arasında. Bardak takımı da çok geldi. Kaseler geldi. Çay bardakları da geldi. Normal gelen de var. Desenli gelen çay bardakları da var. Kısa su bardakları ve uzun su bardakları da var. Tencere ve tava çeşitleri de gelen ürünler arasında. Evet, ütü görüyorsunuz. Ve yine dikiş makinesi ile ilgili overlock makinesi yanılmıyorsam bu. Evet, overlock makinesi. Çatal kaşık takımları da gelen ürünler arasında. Yumurta pişirme seti ve bıçak çeşitleri beş T L doksan beş kuruşa çeşit çeşit bıçaklar. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtiniz. Ben şöyle geniş bakmaya çalışacağım. Şöyle unuttuğum bir yer var mı diye. Ve çantaları görüyorsunuz. Burayı geçmişim. Bu desenli, geleneksel desenli çantalarda gelen ürünler arasında. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.